HES kodu nasıl alınır? HES kodunuzu Hayat Eve Sığar uygulaması üzerinden iki bin yirmi üçe kısa mesaj atarak ya da E-Devlet üzerinden alabilirsiniz. Hayat Eve Sığar mobil uygulaması üzerinden almak için uygulama mağazasından Hayat Eve Sığar uygulaması indirilir. Cep telefonu numarası ve gelen doğrulama kodu girilir. Uygulamayı kullanabilmek için konum ve Bluetooth servislerinin açılmasına onay verilir. Ana sayfadaki HES kodu işlemlerine girilir ve istenen bilgiler eksiksiz şekilde girilerek kayıt oluşturulur. Yeni kod ekle seçeneği seçilip süresiz HES kodu alınır. Kısa mesajla HES kodunu almak için HES yazıp aralarında birer boşluk bırakarak sırasıyla T C kimlik numarası, T C kimlik seri numarasının son dört hanesi ve geçerlilik gün süresi yazılır ve iki bin yirmi üçe S M S atılır. E-Devlet kapısı üzerinden HES kodunu almak için w w w nokta türkiye nokta gov nokta t r adresine girilir. E-Devlet'e giriş yapılır ve arama yerine HES kodu üretme ve listeleme yazılır. Sağ üst köşedeki Yeni HES kodu sekmesine tıklanır. Kimin adına alınacağı seçilir. Geçerlilik süresi süresiz olarak seçilir ve on haneli HES kodu alınır. Gaziantep Kart mobil uygulamasına giriş yapılarak HES kodu tanımla linkine dokunulur. Gelen ekranda HES kodunuzu, T C kimlik numaranızı ve Gaziantep kart numaranızı girmeniz istenir. Bu bilgileri girdikten sonra K V K K metnini onaylayarak HES kodunuzu kaydedebilirsiniz.